Hepinizden Allah razı olsun.
7 Haziran seçimlerinde üzerinde terör örgütü kurucusu ve yöneticisi yazılı bir kimlikle jandarma eşliğinde oyunu kullanan Samanyolu Yayın Grubu Başkanı Hidayet Karaca son yazısında seçimleri değerlendirdi.
Uzun zamandır unutturulan parlamenter sistem, askıya alınan demokrasi ve tanınmayan anayasa seçim sonuçlarıyla yeniden gündeme geldi. Millet, demokrasiden geriye dönüş olmayacağını ve anayasal kurumların kanunlar çerçevesinde kalması gerektiğini verdiği veya vermediği oylarla hükümete hatırlattı.
7 aydır haksız hukuksuz yere zorla zindanda tutulan Karaca, seçmenin başkanlık sistemine kırmızı kart gösterdiğini söyledi.
Ülkenin kaos ortamına sürüklendiği şu günlerden çıkış yolu yine hukuka dönmektir. Anayasayı yok sayarak, tanımayarak bir yere varılamayacağını görmüş olduk. Cumhurbaşkanının halk tarafından seçilmesinin var olan parlamenter sistemi bekleme odasına almak manasına gelmediğini anlamış olduk. Ve yine aynı halk başkanlığa kırmızı kart gösterdi. Tek parti iktidarının tek parti zulmüne dönüşmeye başlamasını dur dedi. Seçmen, ülkeyi uzlayışla, koalisyonla, hukuk ve anayasa çerçevesinde yönetim mesajı verdi.
Karaca, Türkiye'nin bu seçim sonuçlarını fırsata çevirmek zorunda olduğunu belirtti. Gerileyen demokratik hakların tekrar kazanılması için reformların yapılması gerektiğini kaydeden Karaca, tek çıkış yolunun özgür dünya normlarına dönmek olduğunu ifade etti.
Özgürlüklerin olmadığı yerde ne demokrasi ne de ekonomik gelişme olur. Bir an önce baskılara son verip hukukun üstünlüğü ve demokrasi demeliyiz. Türkiye kazandı, demokrasi kaybetmesin.